Selam çok sevgili YouTube.
Hastalıklı değilmiş.
Bugün Last of Us'a kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Boş ver sen. Devam edelim.
En son birkaç tane upgrade falan yapmıştık. Ondan sonra devam edeceğiz dedik. Burada yine birilerini yakmışlar.
Tamam, köprü şurada, oradan gideceğim.
Biz nereye gidiyorduk ki ya?
Eli, ağır ol. Beni bekle.
Oğlum sen ne ara indin lan?
Ne oldu? Kaçmadık ya.
Bir dur da önden ben gideyim. Ve çok bağırıyorsun.
İstesen de kaçamazsın zaten pek bir.
Tamam.
Uy yiyorum seni. Ne verelim bizimkine.
Ha güzel. Sinirime dokunacak bir şey daha.
<laughs> Bu aralar ben de Joel gibiyim. Hiçbir şeye tahammülüm yoktur. Yanımda nefes alsın birisi, sessiz ol falan. Hop.
Neydi o?
Olamaz. Eli eğil.
Ateş etmeyi nereden öğrendin?
<laughs> Oo güzelmiş lan böyle.
Oğlum koca gruba sıktın, <laughs> birini bile vuramadın.
Bak vururum seni.
Oha, bayağı bozulmuşsun lan.
Abi 3 kişilerse hallederiz ya.
Ders falan lazımsa seve seve yardımcı olurum.
Boş yapma.
Nerede kaldı bunlar? Gelmeleri lazımdı.
Şu an otobana bakıyorlar. Başka turist geçerse diye nöbetteler.
Altın madeni lan orası.
Şu görmez ya.
Vay şerefsizler.
Sende bir maden var mı bak bakalım.
Lan.
Burada hiçbir şey yok. Gidelim hadi.
Gel.
Ne var? Ne oldu?
Hadi şu gelene kadar hadi. Abi o herif nerede? Diğeri nerede? Ha, burada.
Bizi avlıyorlar.
Yok ya. Hop. Tamam. Abi Ellie'ye niye sıkmıyorlar ya? Ananı sikeyim. Amcık bende yok mu lan o?
Nereye gittin? Yedim seni.
Al amına koyduğum. Yan. Şunu da değiştir. Ya öyle olur. Amca bak molotof atıyor, yanındayım ya. Bu ne lan? Nereye geldim abi? Abi avcı varsa ben valla pataküte girerim.
Burada çok fazla ses çıkar.
Stealth uğraşamam. Aha.
Ha evet, sen de mi oradaydın yoksa haberim var.
Orospu çocuğu! Hesabını vereceksin.
Silah var.
Yapma be. Yo herifin çenesinde de şey var. Zırh var amına koyayım. Çıkacaksın kanki hadi. Acı nasıl? Bitti mi? Bitmedi. Ha bitmiş.
Çok ucuz atlattık. Anlamadım.
Güzel laf ha. Savage Starlight.
Çizgi roman var.
Ya çocuğa biraz ayak uydurabilirsin en azından kanki ya. Ölmezsin amına koyayım. Ben doğru mu gidiyorum hiç bilmiyorum bu arada. Galiba doğru gitmiyorum. Amına koyayım bir saat aradım, bir saatin sonunda buldum burayı.
Bakalım nereye çıkıyor.
Abi nereye çıkacak burası? Ben gidiyorum ama yani gidiyorum sadece.
Yat, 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 yat.
Ha gene umut yok. Vay amına koyayım, neymiş bunlar ya? Yani.
Devam.
Sen yüzebilecek misin ki? Oğlum hiç mermim kalmamış lan. Ok var sadece.
Bak yine şu yüzen şeylerden biri var. Kullanalım mı?
Sen bekle.
Ne yaptın öyle ya?
Atla. Otelden geçeceğiz.
Tamam. Oh, yavaş ol.
Merak etme, seni düşürmeyeceğim. Aynı şekilde ayarla.
Hadi kuzum. Sen onu şey yapabilecek misin lan? Hadi. Hadi.
Tamam.
Helal lan sana.
Şimdi yukarı çıkman lazım. Avcılar gitmiş midir?
Bilmem.
Birazdan anlarız. Etraf temiz, gel hadi.
Oh, çok güzel. Hiç böyle bir yerde kaldın mı?
Tabi lan.
İşler böyle boka sarmadan önce yani.
Her gün kara atıyordum otele.
<laughs> Yok. Böyle yerler beni aşar.
Aha.
Ha, güzel olurmuş.
22, 10, 56. Hadi. Bingo. Tamam, kılıç yapmayı da öğrendik abi. Yılan mermi yoktu, 4 tane iyi oldu. Nereye? Hallederiz. Sen iste yeter ki kuzum. Ama bir şey lazım. Aha, ver merdiveni ver. Ama önce loot. Öyle bir söyledi ki benim de canım kahve çekti. Abi yukarıda illaki bir şey vardır. Bu ne lan? Of. Boşuna çıktım. Joel yavrum ne kadar yavaşsın ya. Hop dur. Nereden geldiğini görsem eğileceğim de. Fener. Heh, kapat.
Bence sorun yok ama.
Sen gel abi. Seni şu arada ne öldüreceğim, evet.
Dinleyebiliriz, anlaşabiliriz.
Başka bir şey yapmayacağım. Çık eli ya. Buna koyayım, duruyor orada, geçemiyorum.
Aman tanrım.
İlk defa mı öldürdüğümüzü görüyorsun ya. Hop. Tamam. Hiç kurtulmaya da çalışmıyor ha vallahi. Tamam, kafa rahat şu an. İki tane miymiş lan? Tamam, kimse duymadı. Şuradan şöyle. Ya amcık nereden nereye gidecek belli değil ki. Böyle gider gibi yapıyor, başka bir yere gidiyor. Kanka öyle gelirsen ben alırım vallahi seni.
Sakın aptalca bir şey yapma.
Bak bunu en son diyen kişi önceki videoda öldü. Sen de ölüyorsun. Oha mermi. Vallahi sırf mermim yok diye böyle öldürüyorum. Yoksa pataküte girerdim. Ok mu alsam lan buna, ne yapsam?
Herifte pompalı var.
Hadi görmedi. Hadi. Tamam. Gir gir içeri gir. Gir. Ben de içeride sana gireyim. Tamam, daha kimse yoktur herhalde. I know. Tamam varmış. C E
Adam bu tarafta.
B.
Aman be.
Başka? Hadi. B. Oğlum niye bu kadar kolaysınız lan? Sikim nerede? Kaç! Lan tuğlayı almadı mı? Ya. Beyzbola vuruyor sanki. Tamam kafa rahat. Ben nereden gideceğim? Açık alana çıkmam gerekmiyor mu benim? Buradan galiba. Aynen. Her katta yeni bir orospu çocuğu var ya. Ha gayret.
Maşallah Kaptan Amerika gibi amına koyayım.
Nereye çıkıyor bir bakalım. Biraz zor olacak ama gel hadi.
Hadi. Bir anda çökse ya her şey. Çıkamayacağım değil mi üstüne? Şş, yavaş yavaş. Sakin. Seni çıkarayım, sen de beni çek.
Bana tırmanacak bir şey bul, tamam mı? Gel hadi. Çık hadi.
Hadi. Abi hayır. Oha amına koyayım. Oğlum o yaştaki adam nasıl ölmedi lan? Bizimkiler normal yolda yürüyemiyor.
İyiyim.
Nasıl iyisin lan?
Sen iyi misin?
Değilim.
<laughs>
Resmen ödümü kopardım be.
Haklı. Ve ben neredeyim?
Ya aşağı iniyorum ben, tamam mı?
Hayır.
Hayır lan.
Orada kal. Bir yolunu bulup geleceğim.
Bence sen yapma.
Bakarız.
Daha da anasını sikerim ortalığı. Vallahi gezeceğiz kanki.
Bu tarafa hiç bakma.
Ben yayımı alayım da. Oo, bunlar canlanmaz değil mi lan? Ya bunlar ölmüş.
Etrafından dolanmam lazım.
Oy oy. Abi suda da ne kadar fıtı fıtı koşuyor tatlı.
Envanterim.
Çakı var. Oha, ilk defa çakım dolu lan benim. Buradan mı lan? Aynen. Lan öleceğiz. Tamam.
Olamaz. Spor var.
Biz bence başka binaya geçtik ha.
Siktir.
Abi sakın bana burada bir şey çıkartmayın. Çalkala. Ben sağlığımı basayım da. Mermi. Tamam, mermi veriyorsa zaten sıçtık. Abi şu, ne bu? Jeneratör. Aç abi. Dur. Anın. Lan siktir git. Mını siktiğim. Sus sus sus. Bu takırdayana benzemiyor ama. Var mı da? Bu takırdayan değil. Amınız. Vur. Vay, buna dayak yiyebiliyor. İyi tamam. Amını siktiğim. Böyle Tanjiro gibi kafa at. Sen de git lan. Aa, dojluyor beni ya. Of. Abi adeta zevke geldim vururken. Tamam, bitti herhalde. Devam. Wow. Oh be, gözüm gönlüm açıldı ya. Ne oluyor lan? Has siktir. Abi arkadaki. Bu. Hoş. Okul. Abi hala o diğerlerinden geliyor. Ha, siktir git lan. Dur. Dur. Ya bak nasıl. Aa, bu yavşak nasıl koşuyor. Ha, siktir git. Aa, dodge'luyor ya. Ne kadar ayar oldum. Aha, ok ok ok. Kaç abi. Burada ayrı bir mevzu vardır %100. Ya.
Abi hiç sevmem şöyle çok zor ölen bir şey ya da hiç ölmeyen bir şeyin arkandan sürekli kovalamasını. Ha, of hızlı bir de ya. Oysa o cüsseyle nasıl öyle koşuyorsun? Gelme. Buna lan tek yedi. Hayır. Buradan git. Ne lazım? Hop. Bunlar zeki ha valla. Saklandıklarında izcileri dinleme modunda Ya siktir et yukarı çık ya. Valla izciyle mizciyle hiç uğraş. <laughs> Ananı sikeyim. Tamam. Şu tuğlayı da al. Sen gel. Tamam. Benim şeyim yok ama. Tuğla ver. Sen orada kal. Ya siktir git be. Aha vuramadım. Hatta dur. Kaç! Ya oğlum manevrası da çok iyi yavşan. Abi dur, Joel yoruldu. Dur. Hiç bu kadar koşmadığı için adam. Abi işime yarayacak bir şey. Öldürmek istemiyorum. Mermi harcamak istemiyorum. Abi geldi. Dur sopayı al. Ya hayır. Sıkışmadım. Abi duvar arkası vuruyor ibne. Kanki vallahi sana bir şey harcamak istemiyorum ya. Ben ne yapacağım buna? İpucu ver ipucu. Hadi be oraya gideceğim. Vay amına koyayım. Oğlum oyun bana iyi tavsiye veriyor ha. Abi benim kart mı bulmam gerekiyor? Aşağıyı çok araştırmamıştım. Bu ne? Şişe. O şu an beni görmüyor. Ay şom ağzımı sikeyim. Öldürsem mi lan? Siktir at, bundan mı uğraşacağım? Böyle detaylı bir araştırma yapamıyorum. Oraya gitti, oraya gideyim ben, ne yapayım? Tamam. Beni bısal. Dur, beni görmüyor. Bu varken ben rahat rahat şey yapamam. Görmüyorken dur lan, ben etrafa gezeyim. Koşma abi, sakin ol. Bakalım ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamıyoruz. Harika. Durum çok vahim. Aha kart. Tamam. Hadi kapıya. Hadi. Peki bu yavşağı oradan nasıl çıkartacağım abi? Şöyle bir şey yapsam. Gel. Tamam. Hadi buradayım, gel. Hadi. Aferin. Aferin amına kodum sala. Koş. Hadi bay bay. Sayonara. Bunu bir kitleyeydin iyiydi. Harbi yeter bu kadar. Abi azıcık kolonya bulsam yeter bana. Alkol. Canım yok. Hap veriyor, kolonya vermiyor ya. Abi alkol olsun şu. Değil. Ya bir de bu canla bunlarla uğraşacağım ya.
Sen?
Ok atmayayım, bunun yeleği var. İndir, direkt indir. İyi mermim oldu ama canım yok. Ekranı kırmızı şey gitsin yeter. İğrenç gözüküyor. Gel. Görmedin. Gördün. Tamam. Bir şey yok. Abi eli nerede? Neyse bir merdiven bulayım. Ha, buradaymış lan zaten. Yılın körü amına koyayım, yemin ederim. Koy. İnşallah eli yukarıdadır. Hayır.
Hop. Oğlum ben zaten canım yok. Joel kendini yan döndür. Abi bundan kaçamazsın işte. Hadi lan. Aha. Kim o? Hadi el olsun. Senin var ya taşşağına kurban be.
Herife amma da güzel vurdum ha.
Tabi lan.
Hem de ne vurdun? Ah.
Ah, kötü oldum.
Oğlum şu kızı takdir et, takdir.
Yanıma gelme dememiş miydim ben sana?
Ya senin kafanı sikeyim.
İyi ki gelmişim ama değil mi?
İyi ki veledin birinin sıktığı kurşun kafamı patlatmadı.
Senin ben amına koyayım ya.
Ulan var ya, yeter. Ya ile zor oldu biliyorum ama ya o ölecekti ya da ben. Canımı kurtardın, çok sağ ol. Bunu söylemek çok mu zor Joel?
Harbi ya.
Gitmemiz gerekiyor.
Ya Allah senin belanı versin ya.
Önden buyur.
Sen ne biçim bir herifsin ya. Ben oynamak istemiyorum <laughs> seninle ya. Abi Last of Us artık geç gelecek. <laughs> Niye Joel'a uyuz oldum çünkü. Ya mümkünse karakterin ekranı şöyle gelmesin amına koyayım.
Sen.
Önce adam gibi davran şu kıza. Ha? Peki seni ne eğlendirir Joel? Biraz ondan bahset bize. E tabi Tess öldü. Fingirdeşecek kimse kalmadı. Bu ne abi? Ha. Yine kullanmayacağım bir şey. Wow. Bunun güzel otel lan böyle. Tamam onu anladım kanka.
Hey, yukarı giden yol var mı?
Hayır.
Bu ne abi?
Şunu...
Basabiliyor mu? Öyle bir dokunuyor ki yaratık var sanki karşısında. <laughs> Doğru diyor kız.
İt!
İtiyorum.
Daha çok!
Oğlum burada merkez güç sensin.
İyi mi?
Kızdan bir şey bekleme. Ki kız hayatını kurtarır senin amcık. Sen Allah'ın belası umursamaz tipleme. Şu koca yeri sadece bir şişe için mi yaptınız ya? Aha tüfek. Hadi yeni silah.
Ha siktir.
Oğlum bitmiyor mu lan bunlar?
Gel hadi çabuk. Plan şu. Aşağı ineceğim ve bize yol açacağım.
Hı.
Ben ne yapacağım?
Sen burada kal.
İyice saçmalıyorsun.
<laughs>
Bırak yardım edeyim de şansımız artsın.
Harbi ya.
Edeceksin.
Aha.
Elin silah kullanmaya yatkın gibi.
Şu gibi.
Onu kullanabilir misin?
Yani tüfek kullanmışlığım var sayılır. Ama vurduğum fareydi.
Nasıl?
Bu da çok bir şey fark etmiyor yani.
Havalı tüfek.
Temelinde aynı şey sayılır. Kaldır bakayım. Bak şimdi. Tüfeği tutarken sıkı sıkıya yapış çünkü havalı tüfeğe nazaran acayip teper.
Tamam.
Şimdi sürgüyü çek.
Abi askerdeki anım geldi aklıma ya.
Şuradan tut. Sıkıca çek. Aferin. Ateş eder etmez namluya yeni mermi sürmen lazım. Bana bak. Başıma bir şey gelirse her attığını tutturacaksın.
Kaç.
Tamam mı?
Bak şansımız yok ha.
Sorun değil.
O atlattığımız mevzuda da
Hadi teşekkür et lan.
ya o ölecekti ya ben.
Sonunda bir teşekkür etseydin güzel olurdu.
Rica ederim.
<laughs> Yine fındık farem ya.
Salak.
Neyse canlar, bu bölüm de burada bitsin. Bir video bayağı uzun oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ya da yorum atabilirsiniz. Çok da istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. O zaman Last of Us'ın sonraki bölümünde görüşmek üzere.